Merhaba sevgili gençler, Biyoloji Vakti YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz TYT konusu olan bakteriler alemi. Bakteriler alemi ile ilgili ayrıntılı ayrıntılı ne yapacağım? ÖSYM'nin soru sorabilecek, gelebilecek yerleri ayrıntılı anlatmış olmuş olacağım. Bilginiz olsun. Kanalıma verdiğiniz destekten dolayı hepinize kocaman teşekkür ediyorum. Gittikçe abone sayım artıyor ve yorumlardan lütfen rica ediyorum. Yorumlara bir yorum bırakmanızı, kanalım hakkında düşüncelerinizi belirtmenizi rica ediyorum. Hız kaybetmeden başlayalım bakteriler alemine. Canlılar alemine giriş yapalım. Bizler canlılar alemini kendi içinde prokaryot hücre yapısına sahip, ökaryot hücre yapısına sahip olan canlıları olarak ikiye ayırıyoruz. Peki prokaryot hücre yapısına sahip olan canlılarımız hangisi? Bakteri ve arkeler. Ökaryot hücre yapısına sahip olan canlılarımız protistalar, bitkiler, mantarlar, hayvanlar olarak işleyeceğiz. Basitten gelişmişe doğru dersen bakterilerden hayvanlara doğru gideceğiz. Peki bugünkü konumuz bakteriler alemi ve özellikleri. Bakın ÖSYM prokaryotların içinde en çok soru sorduğu yerlerden biri bakteriler ve şekil olarak sorduğu en çok kimdir? Bakteriler. O zaman prokaryotların içinde bakterilerin şeklini iyi bilmem lazım. Yoksa arkelerin şeklini derseniz tabii ki bakterilerin şeklini bilmeniz lazım. Burada bakterinin şeklini size koydum. Fakat şeklini göstermeden önce klasik çizim olarak size göstermek istiyorum. Her zaman klasik çizimler öğrencinin aklında daha iyi kalmasını sağlıyor. Ve bundan dolayı ilk başta klasik çizimleri gösteriyorum. Sonra ne yapıyorum? Resmin büyük boyutunu size burada göstermek istiyorum. Lütfen beni iyi dinlemenizi, burada notunuzu iyi almanızı istiyorum. Şimdi bizim elimizde bir alem var. Hangi alem? Bakteriler alemi. Hocam bu bakterinin şeklini ne yapacağım ben? Şu şekilde ne yapın kardeşim benim? Kendi kendine şu şekilde çizebilirsiniz. Olmadı. Tekrar yapalım. Bakın şu şekilde bir bakteri şeklini alın. Bu bakterilerde, bütün bakterilerde, o zaman ilk başta şöyle yapalım. Bütün bakterilerde ortak neler var hocam? Bunları teker teker görelim. 1. Bütün bakterilere baktığımız zaman burada ne var? Şu kısmına ben hücre zarı diyorum. O zaman bütün bakterilerde ortak mı? Ortak. Sonra bu hücre zarının içinde bir sıvı var. Ben bu sıvıyı şu renkte gösteriyorum. Bu sıvıya ben ne diyorum? Sitoplazma diyorum. O zaman sorularda gelirse şu sarı olan kısmına ben ne dedim?
Sitoplazma dediğimiz kısım. O zaman bütün bakteriler ortak. Sonra bu bakterilerin içinde kalıtsal bir madde var. Biz buna ne diyoruz arkadaşım? Kendi DNA'sı nasıl yapıda? Peki halkasal yapıda. Şöyle çizelim. Halkasal yapıda bir DNA'sı var. Hemen DNA'yı yazdım ve hangi yapıda? Halkasal yapıda bir DNA'sı olduğunu bileceksiniz. Sonra bu bakterilerin içinde kendisine ait bir protein sentezini yapan bir kısım var. Hangisi? Tabii ki bir kısım hangisi adına? Ribozom dediğimiz organeli ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Peki ribozomun vazifesi nedir? Protein sentezi yapmaktır. O zaman bu canlı kendine ait bir protein sentezi yapabilir mi? Yapabilir. Kendisine ait arkadaşım bir enzim sistemi var mı? Var. O zaman sorularda gelirse hem protein sentezini yapmasını hem de enzim sentezini yapan nedir burada? Bizim ribozom organı. O zaman bakın. Tekrar ediyorum. Hücre zarı ortak, sitoplazma ortak, ribozom ortak, DNA'sı halkasalı ortaktır. Hiçbir zaman unutmayın. Peki bu canlılar hatırlarsanız vücutların içinde glikozu fazla olarak nasıl olarak depoluyorlardı? Glikojen olarak depoluyordu. O zaman bu canlıların hepsinde glikojen olarak ne yapıyor? Depolanmasını sağlıyor. İşte bütün bakterilerde ortak bulunan bu. Peki hocam bazı bakteriler neler neler var? Hemen dışından başlayalım şuradan. Şöyle bir düşünün, bir etrafını saran bir kılıf var. Ben buna ne diyorum? Hücre zarı diyorum. Pardon, özür dilerim. Hücre çeperi diyorum. O zaman bazı bakterilerde hücre çeperi var. Sonra bazı bakterilerde arkadaşım rengini çizmeyeyim de şöyle bir yapı var. Ben buna ne diyeyim? Klorofil. O zaman bütün bakterilerde klorofil yok. Bazı bakterilerde klorofil var. Sonra şu hücre zarı var ya, hücre zarının üzerinde şöyle kıvrımlar var. Ve bu kıvrımlar sayesinde o zaman ne var? Hücre zarı kıvrımı, hücre zarı kıvrımı dediğimiz kısım var. Kıvrımı ETS elemanları var ve ne yapıyor? Oksijenli solunum yapıyor. Ve bazı bakterilerde hareketi sağlayan ne var? Kamçıları var. O zaman şöyle bir rengi alayım. Bütün bakterilerde hücre zarı ortak, sitoplazma ortak, ribozom bulunması ortak, halkasal DNA'sı bulunması ortaktır ve glikojen bulunması ortaktır. Diğerleri de bazı canlılarda, bazı bakterilerde bulunuyor. O zaman klasik çizimini gösterdim. Gelelim genel özelliklere. Hocam bütün bakteriler nasıldır? Tek hücrelidir. İlk başta şunu söyleyeyim. Prokaryotların içinde çok hücreli bir canlı yoktur. Ne yokmuş? Hepsi tek hücreli, çok hücreli bir canlı yoktur.
Yararlı veya zararlı türleri bulunur. DNA'ları var ama DNA'lar halkasaldır. Hücre duvarları vardır. Hücre duvarları hepsinde yok. Bazılarında var. Varsa hangi yapıda? Peptidoglikan yapıdadır. Mutasyona uğrayabilirler. Ve bunların kromozom yapısı haploiddir. Yani N yapıdadır. Sorularda sizi kandırmak için bunların kromozom yapısı der ki sevgili gençler, gördüm ben çoğu soruda 2N yapıdadır. Hayır, hem bakterilerin hem arkelerin kromozom sayısı N yapıdadır. Hiçbir zaman unutmayın. Depo polisakaritleri nedir? Glikojendir. Bazı çeşitleri endospor oluşturur. Endosporu birazdan göstereceğim. Olumsuz çevre şartlarında kendini korumaya alma. Bakteriler ikiye bölünerek ne yapıyorlar? Ürüyorlar. Antibiyotikten etkilenirler. Bakın tüm RNA çeşitleri bulunur. Biz ne demiştik? Bir bakterinin şeklini şurada size gösteriyorum. Bakın elimde bulunan bir bakterinin şekli. Bu bakterinin şekline hep beraber bakalım. Ne demiştik? Bir bakterinin ilk başta dışında bir hücre zarı var. O zaman bakın hücre zarını ben ne yapıyorum? Renkli alıyorum. O zaman şu gördüğümüz yer hücre zarıdır. Hatta farklı bir renkte alalım. Şöyle şurası neymiş benim hücre zarı dediğimiz kısım. Sonra bakterinin fark ederseniz bakın içinde ne var? İçinde sitoplazma denen bir sıvı var. Bu sıvıya ben ne diyorum? Sitoplazma sıvısı diyorum. Sonra içinde ne var? Ribozom var ve ribozomlar ne yapıyordu? Hatırlayın. Protein sentezi, enzim sentezini yapıyordu. Depo polisakaritleri neydi hatırlayın? Glikojen dediğimiz kısımdı. DNA'ları var. DNA'ları nasıldır? Halkasaldır ve bazılarında plazmit denen bir yapı var. Hücre duvarları hepsinde yok. Bazılarında var. Bazılarında arkadaşım pilluslar var ve bazılarında kamçılar meydana geliyor. İşte bir bakterinin şekli bu. Peki hocam bütün bakterilerde neler ortak neler ortak değil? Tüm bakterilerde hücre zarının bulunması ortak, sitoplazmanın bulunması ortak, ribozom, RNA, halkasal DNA'nın bulunması ortak, vücutlarında glikozu glikojen olarak depo etmeleri ortak, ikiye bölünmeleri ve enzim sistemlerinin bulunması ortaktır. Hiçbir zaman unutmayın, karşınıza gelir. Peki bazı bakterilerde ne var hocam? Bazı bakterilerde gençler bizim kamçı var, sil var. Ne işe yarıyor? Kamçı ve sil hareketi sağlıyor. Bazı bakterilerde arkadaşım piluslar var. Piluslar dediğimiz hemen şurada büyüteyim sizin için. Bakın şu yapılarını her birine ben ne diyorum? Pilus diyorum. Peki piluslar ne işe yarıyor? Piluslar iki bakteri yan yana gelip aralarında gen alışverişi yapacakları zaman burada tutunmalarını sağlıyorlar. O zaman Gen alışverişi esnasında tutunmayı sağlayan pilüsler var. Ve bazı bakterilerde klorofil var. Klorofil sayesinde fotosentez yapabiliyor. Ve bazı bakterilerin hücre zarı denen kıvrımlar var. Bu hücre zarı kıvrımların üzerinde ETS var ve ETS'ler sayesinde oksijenli solunumla enerji üretiyorlar. Bazı bakterilerde kapsül var. Kapsül varsa hastalık yapıcı bakteri olarak ne yapacaksınız? Alacaksınız. Ve bazı bakteriler olumsuz çevre şartlarına rağmen kendini koruyabiliyorlar. Biz buna ne diyoruz? Endospor diyoruz. Peki hocam endospor dediğimiz olay nedir? Endospor dediğimiz olay şöyle anlatayım ben size. Mesela diyelim ki bir bakteri aşırı çevre şartlarında olumsuz bir yerle rastladı. Peki ne yapıyor? Bu elimde bulunan bir ne olsun kardeşim benim? Bir bakteri mi olsun? Bu bakteri ilk başta olumsuz çevre şartları varsa DNA'sını ne yapıyor? Hemen iki katına çıkartıyor. İki katına çıkardıktan sonra sevgili gençler sonra ne yapıyor? Hemen şu eski DNA'sını parçalamadan önce yeni DNA'sının etrafını böyle bir kaplamaya kaplıyor. Biz buna endospor diyoruz. Sonra eski DNA'sını parçalıyor. Sonra bakteri bu şekilde ne yapıyor? DNA'sını korumaya alarak kendini korumuş olmuş oluyor. Yani kalıtsal aslında bilgisini, bütün hafızasını, her şeyini koruyor. Kendini bekliyor. Neyi bekliyor? Çevre şartları normale dönerse. Çevre şartları normalde döndüğü zaman şuradaki olayı kaldırıyor. Kaldırdığı zaman bu sefer eski DNA'sı artık burada ne olmuştu? Kendini kopyalamıştı ve bu şekilde hayatına devam ediyor. Peki bu olay esnasında metabolizma hızı ne oluyor hocam? Metabolizma hızı düşüyor. Çeper gittikçe kalınlaşıyor. DNA işleniyor ve yeni DNA etrafında endosporlar oluşuyor. Gösterdim. Sitoplazmanın bir kısmı ne yapılıyor? Atılıyor. Çünkü neden? Kendini korumaya alabilmesi için bazı şeylerden fedakarlık yapması lazım. Ortam normale dönünce tekrardan eskisini alıyor. Şimdi bakın, bizler endospor halinde bir bakteri ancak 120 santigrat derece bir atmosfer basınç altında 15 dakikada tutmak suretiyle ne yapıyoruz? Öldürebiliyoruz. Ne yapıyoruz? Hepimiz doktora gidiyoruz. Doktora gidince adam ne yapıyor dişçi? Ağzına sokuyor, çıkartıyor, sokuyor, çıkartıyor. Sonra o ağzına sokup çıkardığı penseyi şunu bunu ne yapıyor? Başkasının ağzına da sokuyor. Peki o ağza koymadan önce, yani başkasının ağzına, senin ağzına kullandığın bunu yapmadan önce ne yapıyor? Alıyor onu 121 derece santigrat derece bir atmosfer basınç altında 15 dakikada ne yapıyor? Bunu ısıtıyor veya işte bunu ne yapıyor arkadaşım? Isıtma fırınları var. Onun içine sokuyor ve bu şekilde endospor oluşturan bakteri tak diye geberip gidiyor arkadaşım, unutmayın. Şimdi bakterilerde üreme denen bir olay var. Hocam bakterilerde üreme nasıldır? Bakterilerde üreme eşeysizdir. İkiye bölünerek. Bakın hiçbir zaman unutmayın. Peki ne yapıyor? Bakteri ilk başta DNA'sını iki katına çıkartıyor.
İki katına çıkarınca sitoplazma miktarı da zaten önceden artıyor. Sonra bakın hem sitoplazma miktarı arttı hem de arkadaşım burada DNA arttı. Sonra tak diye bir bakteriden iki bakteri ne yapıyor? Oluşuyor ve bu şekilde ne oluyor? Eşeysiz üreme meydana gelmiş olmuş oluyor. Öğrencilerin sürekli sınavlarda karıştırdığı nokta. Hiçbir zaman unutmayın. Tamam, eşeysiz üremenin temeli mitoz diyoruz. Burada bir sıkıntı yok ama bakteri ve arkelerde mitoz görülmez. Mitoz görülebilmesi için çekirdeğe sahip olması lazım. Ama ne bakteride var ne de arkede çekirdek olmadığı için bunların üremeleri mitoz değildir. Lütfen bunu not almanızı istiyorum. Sonra gelelim bakterilerde konjugasyon. Hocam konjugasyon dediğimiz nedir? Gen alışverişidir. Mesela örnek veriyorum. Sizler bir hastalığa yakalandınız. Sonra o hastalığa karşı ne yapıyoruz? Biz ilaçlar kullanıyoruz. Ama bizim vücudumuzdaki bazı bakteriler bu ilaçlara karşı direnç kazanıyorlar. Yani aldığımız antibiyotiklerden etkilenmiyor. O zaman doktor sana 500'lük antibiyotik verdiği zaman bakıyor ki hala hastasın. Bu sefer ne yapıyor? 1000'lik antibiyotik veriyor. Peki ne oluyor kardeşim? Diyelim ki şu bakteri, bir bakteri buna karşı direnç kazandı. Sonra geliyorlar yan yana. Bu bakteri diyor ki kardeşim benim, ben buna karşı direnç kazandım. Sen neden kendini kurban ediyorsun, öldürüyorsun? Gel sana bu özelliği aktarayım diyor. Hemen yan yana piluslarla geliyorlar, tutunuyorlar. Aralarında bir konjugasyon köprüsü oluşuyor. Konjugasyon köprüsü oluştuktan sonra diğer bakteri diğerine bu özelliği aktarıyor. Bir bakıyorsun kardeşim bu bakterideki olan bu özellik diğerinde de meydana geliyor. İşte biz buna konjugasyon diyoruz. Hiçbir zaman unutmayın. Konjugasyon bir üreme çeşidi değildir. Lütfen bunu not alın, not alın, not alın. Konjugasyon bir üreme çeşidi değildir. Nedir? Genetik özelliğin birinden başkasına aktarmasıdır. Hiçbir zaman unutmayın. Genetik çeşitliliği ne yapıyor? Artmasını sağlıyor sevgili gençler. O zaman baktığımız zaman bakterilerde kalıtsal çeşitliliği mutasyon ve konjugasyon ile sağlanabilir. Konjugasyonda bakteri hücrelerinin diğer bir bakteri hücresine DNA'sı tek yönlü olarak aktarılır. DNA'nın aktarıldığı bakteri hücresi kalıtsal açıdan kendisinden olmayan bir özellik kazanmış olur ve böylece genetik çeşitlilik artmış olur. Konjugasyon aynı türe ait iki bakteri arasında meydana gelir. Konjugasyon üreme değildir, çoğalma değildir. Burada da gösterdim. Bakın burada bir verici, diğeri alıcı. Verici arkadaşım ne yapıyor? Buna bir ne yapacak? Gen verecek. Ama ilk başta aralarında bir köprü oluşuyor. Köprünün adı konjugasyondur. Sonra alıyor. Plazmitin arkadaşım bir kısmını alıyor. Bakın bu canlıya aktarıyor. Aktardığı zaman bu canlıdaki özellikle bu canlıdaki özellik birbirinin aynısı oluyor. Sonra konjugasyon köprüsü kopuyor ve canlı bu şekilde genetik çeşitliliği sağlamış olmuş oluyor.
Hücre şekillerine göre bakterilerin isimlerini bilmeniz yeter. Bazı bakteriler küre, çubuk, virgül, spiral şeklindedir. Ne demek oluyor şu? Bütün bakterilerin şekilleri aynı değil. İşte bazı bakteriler bu şekillerde ne yapılabilir? Olabilir. Şimdi gram boyanma özelliklerine göre bakteriler. Gram boyama dediğimiz hücre çeperine göre bakteriler ne yapılabiliyor? Boyanabiliyor. Bunun boyanması aslında mikroskop altında incelediğimiz zaman hangi bakterinin takip edilmesi açısından bize büyük bir faydası oluyor. O zaman kimisi gram pozitif, diğeri gram negatif olarak boyanıyor. Gram pozitifler hücre duvarları basit yapılıdır. Peptidoglikan yapılıdır. Gram artı boyasıyla boyandığında mor rengi alır arkadaşlar. Gram negatifler hücre duvarları karmaşıktır. Peptidoglikan ve lipopolisakaritler yapılıdır. Gram artı boyasıyla boyandığında pembe renk alır bakın arkadaşlar. Gram negatif bakteriler gram pozitif bakteriye göre antibiyotiklere karşı daha dirençli. Çünkü hücre duvarları dış ilaçların içerisine girmesine engel olmuş oluyor. Sevgili gençler, sadece isimlerini bilin yeter. Şimdi solunum çeşitlerine göre bakteri ne demek oluyor? Burası önemli. Bazı bakteriler oksijenli ortamda yaşayabiliyorlar. Bazı bakteriler oksijensiz ortamda yaşayabiliyorlar. Bazı bakteriler oksijenli ortamda yaşarken zorunlu olarak oksijensiz ortama da inebiliyorlar. Bazıları oksijensiz ortamda yaşarken zorunlu olarak oksijenli ortama geçebiliyorlar. İşte biz buna ne diyoruz? Solunum çeşitlerine göre bakteriler. Şimdi bakın, oksijen ne demek? Aerobik, oksijensiz anaerobik. Şimdi baktığımız zaman şu tüpe bakalım. Tüpü sizin için şurada büyütmek istiyorum ve tüpe odaklanın. Tüpe baktığımız zaman bu tüpün yukarısında ne görüyorsunuz? Her bir bakteri görüyorsunuz. Peki bakteriler yukarıda ise neye ihtiyaç duyuyor? Oksijene ihtiyaç duyuyor. O zaman bu nasıldı? Zorunlu oksijenli solunum yapan bakteri olarak anlayacaksınız. Eğer bir tüpün altında böyle bakteri görüyorsanız bu canlı ne yapmış arkadaşım? Oksijenin bulunduğu ortamdan kaçmış, aşağıya doğru gelmiş. O zaman bu nedir? Zorunlu durumda anaerobik, yani oksijensiz solunum yapan bakteri. Bu canlıya oksijen verildiği zaman zehir etkisi yapar, ölür, unutmayın. Şu ne demek oluyor şu? Bakın buraya bakın. Şimdi bakın, bu canlı genellikle çoğunluğu nerede? Hem yukarıda hem burada. Ama en çok nerede? En çok altta. Demek ki bu canlı normalde oksijensiz solunum yapıyor. Ama birkaçı nereye çıkmış? Yukarı doğru çıkmış. Demek ki bu canlı zorunlu durumda ne hale geliyor? Oksijenli solunum, yani geçici aerobik solunum yapan hale geliyor. Çoğunluk bakteri buradan. Sonra bir bakteri aşağıya doğru kaçmış. Normalde bu bakteri oksijenli solunum yapan bakteri arkadaşım. Ama geçici durumda ne yapıyor? Aşağıya doğru giderek oksijensiz solunum yapan bakteri olmuş oluyor. İşte şu her iki solunumu yapan canlılara ben fakültatif, yani karışık bakteri, yani bu karışık solunum yapan bakteri anlamına gelen Solunum diyorum. Var mı anlaşılmayan bir şey? Yok. Şimdi gelelim beslenme şekillerine göre bakteriler. Bakterilerin bir kısmı ototrof, bir kısmı heterotrof. Ototrof neydi? Karbondioksit özümlemesi yaparak besin üreten canlılara ben ototrof diyorum. O zaman üreticiler ototrof, tüketici heterotrof. Ototroflar iki tanedir. Fotoototrof ve kemoototrof. Heterotroflar ayrıştırıcı ve parazit olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Fotoototrof. Ototrofa gelelim. Foto ne demek? Işığı kullanan demek. O zaman bu bakteriler ışığı kullanıyor. Enerji kaynağı ışıktır. Işık enerjisini kimyasal bahanesine ne yapıyor? Dönüştürüyor. Ve klorofilleri vardır. Gündüz fotosentez gerçekleştirir. Karbon kaynağı karbondioksittir. Atmosfere oksijen verir ve bazı bakteri, bazı fotosentetik canlılar veriyor. Hepsi vermiyor. Siyanobakteri, bitkiler, öglena, algler fotoototrof canlı. Ayrıca burada ne yapalım? Mor kükürt bakterisini yazalım. Şimdi bakın, fotoototrof bakterisinin iki tane önemli denklemi var, size yazıyorum. Birinci denklemi şu. Bu canlı karbondioksiti alıp suyla birleştiriyor ve ışık artı klorofili kullanıyor. Besin artı oksijen üretiyor. Diğer ikinci denklem ise mor kükürt bakterilerine ait. Karbondioksiti alıyor. H2S ile hidrojen sülfürle birleştiriyor. Işık artı klorofille besin artı kükürt oluşturuyor. İşte olay budur. Anlatılmak istenen olay bu. Peki her iki yolda da karbon kaynağı nedir? Karbondioksittir. O zaman ikisi de ışık artı klorofili kullanabiliyor. İkisi de besin üretebiliyor. Ama ikisi atmosfere oksijen vermiyor. Neden? Çünkü oksijen verebilmesi için ne kullanması lazım? Su ve suyu ışıkla parçalaması lazım. Buradaki kullanıyor, buradaki kullanmıyor. Aralarındaki farklardan biri. Kemoototrof canlı. Bu sefer kemoototrof canlı bir ışığı kullanmayan, gece ve gündüz meydana gelebilen, bakın sorularda çıkarsa klorofili kullanmayan ve ne yapıyor? Bu canlılar besin üretebiliyor. Peki kemoototrof canlılar genellikle nerede? Genellikle mağaraların karanlık diplerinde ve arkadaşım okyanus diplerinde yaşayan canlılar kemoototrof canlı olabilir. Neden? Çünkü oralara ışık miktarı yeterli miktarda ulaşmadığı için bu canlılar ışıksız ortamda da besin üretebiliyorlar. Ve en önemlisini söylüyorum. Hem TYT hem AYT konusudur. Kemoototrof canlılar sadece, sadece, sadece prokaryot canlılar. Hocam ne demek? Sadece bakteri ve arkeler. Başka kemosentetik canlımız yoktur. Lütfen bunu not almanızı istiyorum. Peki Kemoototrof canlılar denklemini yazın. İlk başta yazayım. Bu canlılar inorganik maddeyi alıyorlar, oksitliyorlar. Oksijenle değil hidrojenle de bunu yapabilirler. Ve ne yapıyorlar kardeşim? Yeni inorganik madde üretiyor ve kimyasal enerji üretiyor. Neden? Çünkü ışığı kullanmıyor. Işığı kullanmadığından dolayı kendi enerjisini kendisi kullanıyor, üretiyor. Sonra bu enerji bu velet alıyor. Karbondioksit artı H2 ile birleştiriyor ve besin oluşturuyor. Hiçbir zaman unutmayın. Veya karbondioksit artı başka bir denklem daha yapıyor. Karbondioksit suyla alıyor. Gene burada besin üretiyor. Atmosfere oksijen vermiyor. İkisi de olabilir. Neden diyeceksiniz? Suyu kullanabilir ama suyu ışık olmadığı için parçalayamıyor. Parçalayamadığı için atmosfere oksijen vermiyor. Peki ne yaptık? Genel özelliğine bakalım. Karbon kaynağı olarak ne kullandı kardeşim benim? Karbondioksit kullandı. Kemosentez sonucu oksijen açığa çıkmaz. Atmosfere oksijen verilmez. Işık enerjisine ihtiyacı yoktur. Gece ve gündüz gerçekleşebilir. Klorofil kullanılmaz. Kloroplastları yoktur. Nitrit ve nitrat bakteri kemosentetik canlılara örnektir. Kemosentetik canlılar azot döngüsünde rol oynarlar. Azot döngüsünde ne yapacağız? Bunlardan da bahsetmiş olmuş olacağız sevgili gençler. Şimdi geldik nedir? Ayrıştırıcı canlılar. Şimdi biz heterotrof canlıları iki kısma ayırdık. Ayrıştırıcı canlılar, diğer adı saprotrof, saprofit canlılar. Ayrıştırıcı canlı ne demek? Şu demek. Ölü olan bitki ve hayvanları, canlıları ortadan kaldıran çöpçülerimizdir. Peki bu canlılar ne yapıyor? Bu canlılar dışarı bir enzim salgılıyor. Enzim geliyor organik maddenin üzerine, organik maddelerden gene organik madde üreterek bir kısmını ne yapıyor? Kendisini alarak hücresel solunumda kullanıyor ve hücresel solunum sonucunda karbondioksit, su ve amonyak olarak çıkabiliyor. Bilginiz olsun. O zaman baktığım zaman ölü hayvan ve bitkileri sindirebilen canlılardır. Enzim sistemleri gelişmişlerdir. Hücre dışına salgıladıkları enzimlerle hayvan, bitki ve diğer ölü atıkları parçalıyorlar. Organik atıkları inorganik hale dönüştürür. Bu nedenle ekosistemde önemli bir yerlere sahiptir. Madde döngüsünde önemli bir görevleri vardır. Besin piramidinin tüm basamaklarında bulunur. Neydi besin piramidimiz? Hemen basit olarak çizelim. Şu benim besin piramidim. Şu besin piramidimin şu her yerinde kim bulunuyor? Bizim ayrıştırıcılar bulunuyor. Peki burada ne vardı? Burada üreticiler vardı. Burada birinci tüketici, burada ikinci tüketici, burada da üçüncü tüketici olarak ne yapıyordu? Gidiyordu. Geldik parazit. Parazit dediğimiz nedir? Hücre dışı sindirim enzimleri yoktur. Parazit dediğimiz olay ilk başta şudur. Bir canlı başka bir canlı üzerinde yaşadığı zaman kendisinin Kendisinin fayda üzerinde yaşadığı canlının zarar görmesine ben ne diyorum? Parazit yaşam diyorum. Peki parazit yaşam dediğimiz olay nedir? Hücre dışı sindirim enzimleri yoktur. Besinleri küçük yapı taşı yani monomer şeklinde bulundurdukları ortamda yaşayarak alırlar. Hastalığa sebep olan patojen bakterileridir. Kapsülleri vardır. Kolera, tifo ve menenjit bunlara örnektir, unutmayın. Parazitin maksadı şu: başka canlı üzerinde yaşayarak kendisinin fayda üzerinde yaşadığı canlının zarar görmesi. O zaman zarar görünce o canlı ne olacak? Hastalanacak. Hastalanma sonucu işte ilaçlar, serumlar onu bunu almış olacak. Bir yerde size hastalık yapan bir canlı derse bu mantar olabilir, bakteri olabilir, protista olabilir ama hiçbir zaman unutmayın arkeler hastalık yapmaz. Bu notu alın. Peki günümüzde bakterilerin önemi nedir? Ne gibi özellikleri var? 1. İnsülin gibi bazı hormonların üretilmesinde bakteriler kullanılıyor. Aşı ve serumların üretimi teknolojilerinde üretiliyor. Gen teknoloji ve biyoteknolojik çalışmalarda kullanılıyor. Azot döngüsünde kullanılıyor. Kalın bağırsaklarda yaşayan bizim B ve K vitaminleri üreten bakterilerimiz var. Botoks uygulamalarında bakteriler kullanılıyor. Gıda sanayisinde yani yoğurt, peynir, sirke, alkol üretiminde günümüzde bakterileri kullanıyoruz. Topraktaki, sudaki kirleticilerin ortamdan arındırılmasında kim kullanılıyor? Bakteriler kullanılmış olmuş oluyor. Hücre çeperine sahip olan canlılarımızın kodu neydi? Babam. Neden yazdım? Çünkü bakterilerin hücre çeperi vardır. Hiçbir zaman unutmayın, yapısı nasıldı? Peptidoglikan yapıdaydı. O zaman B dediğimiz olay nedir? B dediğimiz olay bakteri. A dediğimiz olay arke. B dediğimiz olay bitki. A dediğimiz alg. M dediğimiz mantar. Hücre çeperine sahip olan canlılarımızın kodu nedir? Babam. O benim babam dediğimiz kısım. Peki bakterilerden neler yok? Neler görünmez? Gelen 5 yıldızlı sorudur. Lütfen buraya not almanızı sizden rica ediyorum. Unutmayın. Burası önemlidir. Not alın, not alın, not alın. Peki bakterilerde neler var, neler yok gördük. Peki bakterilerde görülmeyecek şeyler nelerdir? 1. Bakterilerde hücre iskelet elemanı yoktur. Yani ne demek? Mikrofilament, mikrotüpül, ara filament dediğimiz olaylar yok. Fakat bunların özel proteinlerden yapılmış hücre iskeleti bulunabilir. Sonra bunlarda mitoz bölünme görülmez bakterilerde. Bakterilerde mayoz bölünme görülmez. İğ iplikleri oluşmaz, dölleme görülmez, histon proteinleri bulunmaz. Lütfen bunlara bakın, tekrar ediyorum, tın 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 bir yıldız sizin için koymuş olmuş oldum. Ve bu şekilde bakteriler alemini bitirdik. Bir sonraki dersimiz ne olacak? Arkeler alemi olmuş olacak sevgili kardeşlerim benim.
Evet gençler, ne yaptık? Bakteriler alemini ayrıntılı şekilde işlemiş olmuş oldum. Bundan sonraki konularımız ne olacak hocam? Arkeler alemi olmuş olacak. Bilginiz olsun. Arkeleri de ayrıntılı ne yapacağım? Sizlere anlatmış olmuş olacağım. Hepinize kocaman başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.